XY duvarının önüne K düzlem aynası şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Hangi noktadan aynaya bakan gözlemci XY duvarının tamamının görüntüsünü görebilir? Öncelikle noktaları deneyerek sonuca ulaşabiliriz. Fakat noktaları denerken de özellikle dikkat etmemiz gereken şey verilen noktanın aynadaki görüntüsünün düzgün alınmasıdır. Mesela 4 numaradan bakan bir gözlemci olduğunu düşünelim. 4 numaranın görüntüsü şu noktadır. Aynanın gerçek uçlarına ışınları yolladığımızda XY aynasının, XY duvarının şu kadarının görüldüğü gözlenmektedir. Bir bölmelik bölüm dışarıda kalmıştır. O zaman cevabımız 4 değildir. Bir de 5.'yi deneyecek olursak eğer, 5'ten ışınları yolladığımızda tam X noktasına geldiğini, diğer taraftan da köşegen köşegen gittiğini görürüz. İşte burası bizim 5 numaradan bakan bir gözlemcinin duvarda gördüğü görüntü alanıdır. O nedenle cevabımız 5'tir.